Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta otomatik kapı yapımını göstereceğim. İhtiyacımız olan malzemeler: yapışkan piston, kızıltaş meşalesi, taş basınç plakası. Şu üçü değil ama tek bu. Yoksa çalışmaz. Kızıltaş ve bir tane de blok arkadaşlar. Ben cilalı andezit kullanacağım. Şimdi şöyle koyuyoruz. Üç tane böyle bu tarafa bakacak şekilde. Sonra onun onun bu rüsma yani önüne blok bloğumuzu koyuyoruz. Sonra şuraları bir boş bırakalım. Şuraya koyalım. Bura neden böyle kızıltaş döşedim derseniz. Bura iki tane boşluk çünkü arkadaşlar. Bu buraya itince buraya gelecek, bu buraya itince buraya gelecek. Sonra ikinci pistondan şöyle arkadaşlar. Şöyle. Bunları böyle kızıltaş koyuyoruz. Al, onun altına da şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kapı onu itiyor ve bu da itti. Sonra bir, bir değil yani buradan yaparsanız çalışmaz. Şöyle iki tane kazacaksınız. Sonra onun e, yerine kadar gideceksiniz. Gördüğünüz gibi buraya da kızıl taşımızı koyacağız arkadaşlar. Bakalım çalışıyor mu? Ve çalışıyor arkadaşlar. Diğer tarafa da aynısını yapalım. Şöyle. Gördüğünüz gibi yaptım. Buraya da koyayım basınç plakası. Yani siz böyle kapatabilirsiniz. Ben siz sıkılmayın diye kapatmadım. Gördüğünüz gibi bunu asansör kapısı olarak da kullanabilirsiniz. Kata bastınız. Çıkıyor böyle yani. Çok güzel. Ve otomatik kapı. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bye bye bye. Kendinize iyi bakın.